Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Meraklı Minik Dergisi'nin Ağustos sayısını inceleyeceğiz. Evet, öncelikle hep birlikte hadi bunun paketini açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, öncelikle yanında verilmiş olan bazı kartlar var. Bu kartları bakabiliriz. Bunlar oyunlarımızdan bir tanesi. Aynısını bul oyununun kartı. Evet, burada güneşi görüyoruz. Kocaman bir güneş var. Bu ayın evreleri çarkıymış. Ayın evrelerini bize öğretmek için koyulmuş. Evet, burada gördüğünüz gibi farklı gezegenler var. Gezegenleri biliyor musunuz acaba? Yorumlara yazın mutlaka. Evet. Burada da yine <clears throat> oyunumuzun yani ayın evrelerinin farklı farklı fotoğraflarını görüyoruz. Şöyle yakından bakarsanız. Evet. Ayın evrelerine bir bakabiliriz. Mesela son dördün, küçülen hilal, yeni ay, büyüyen hilal, ilk dördün, büyüyen şişkin ay, dolunay, küçülen şişkin ay gibi ayın farklı farklı evrelerinin fotoğraflarını görüyoruz. Evet, burada da Satürn gezegeninin bir fotoğrafını görüyoruz. Satürn'ün çevresinde gördüğünüz gibi bir halkası var. Böyle. Evet, burada astronot resimlerine dikkat çekmiş. Astronot ne yapıyor? Gezegenler arasında dolaşıyor. Yine güneşi görüyoruz. Ayı görüyoruz. Ve farklı gezegenleri görüyoruz. Böyle. Bu da yine bir oyunun farklı farklı kartları. Evet, burada yine dünyamız var. Şöyle yakından bakmak isterseniz dünya. Sonra Venüs'ü göstermiş bize. Sonra Merkür'ü göstermiş şöyle. Sonra Mars'ı göstermiş. Şöyle, evet. Bakıyorum. Burada da yine biraz önceki kartların aynısı. Evet, burada ne varmış? Burada güneş sistemi maketini yapmamız için bize farklı kartlar vermiş.
Evet, burada da Uranüs var. Gezegen olarak şöyle yaklaştırıyorum. Burada Jüpiter var. Şöyle gösteriyorum. Burada da Neptün var. Evet, kartlarımız bitti. Şimdi dergimizin içeriğine geçiyoruz. Dergimizin içeriğinde neler olduğunu bize en başta zaten söylemiş. Başlıklarını vermiş. İşte buradayım, uzay labirenti, gezegenimiz dünya, dünyaya yolculuk, biricik uydumuz ay, gökyüzü gözlem şenliği, yıldızımız güneş, güneş sistemindeki gezegenler, şimdi hareket zamanı, çok merak ediyorum, haydi mutfağa, küçük eller iş başında, kitap, oyun, öneri gibi başlıklarımız var. Burada da çocukları görüyor musunuz? Sanki bir oyun oynuyor gibiler. Buradaki bir arkadaşınız gökyüzündeki ayı inceliyor. Bu da bizim yaşadığımız yer, yani dünyamız. Bu da bizim dünyamızı ısıtan bir yıldız, yani ne? Güneş. Güneşin bir yıldız olduğunu biliyor muydunuz? Evet, demek ki bu dergimizin çoğu gezegenlerle ilgili. Eminim hepiniz gezegenleri çok ama çok merak ediyor ve seviyorsunuzdur. Evet, burada mesela dünyamızın bir fotoğrafını vermiş. Gördüğünüz gibi okyanusların, denizlerin ve kıtaların olduğu bir yer. Yaşadığımız ülke acaba nerede? Biz aslında dünyanın çok küçük bir yerinde yaşıyoruz, biliyor musunuz? Ve bu da güneş, yani dünyamızı ısıtan güneş. Çevresinde dolanan 8 gezegen var bu güneşimizin. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi çevresinde dolaşan 8 tane gezegen var. Gördüğünüz gibi onun yörüngesinde dolaşıyorlar. Yörünge dediğim şu çizgiler. Evet. Bakalım şimdi. Evet çocuklar, bu da bizim içinde yaşadığımız ülkemiz, yani Türkiye. İşte benim ülkem. İçinde ormanlar, dağlar, akarsular var.
Evet, şöyle aşağısına bakalım. Bu da bir şehir resmi. Sizin yaşadığınız şehir de eminim buna benziyordur. Gördüğünüz gibi caddeler var. Caddelerde arabalar geziyor. Caddelerin kenarlarında evler, ağaçlar var. Peki siz caddeden karşıdan karşıya geçerken dikkat ediyor musunuz arabalara? Çünkü bazen arabalar çok hızlı gelebiliyor. Bakın şurada bir yaya geçidi var, gördünüz mü? Yaya geçidini gösteriyorum size. Yaya geçidinden yayalar geçer. Yaya geçidi dışında başka bir yerden geçerseniz tehlikeli olabilir. Ama bu çizgi çizgi olan yerler yaya geçididir ve sizlerin buradan geçmesi lazım. Mümkünse bir büyüğünüzün elinden tutarak geçmeniz lazım. Evet, bir de buraya bakalım. Gördüğünüz gibi burada da bir apartman resmi var. Birçok insan apartmanlarda ya da küçük müstakil evlerde yaşar. Burada 4 katlı bir apartman görüyoruz. Mesela burada da çocuk kendisinin odasını göstermiş. Bazen kardeşlerimizle de aynı odada kalabiliriz. Bu çocuğun tek kaldığı kendisine ait bir odası var. Eşyaları var. Yatağı var, gitarı var. Penceresi var, dolabı var. Sizin de kendinize ait böyle ürünleriniz vardır. Ama mesela bir kardeşiniz varsa onunla da birlikte kalıyor olabilirsiniz. Bu resmi incelemek isterseniz şöyle yakından tutabilirim. Evet, diğer sayfaya geçelim. Burada da bir uzay labirenti başlığında bir görsel verilmiş. Burada dünyayı görüyoruz ve uydumuz olan ayı görüyoruz. Bu da güneş. Dünya, ay ve güneş. Yine burada kocaman bir dünya resmi görüyoruz. Dünya fotoğrafı. Dünyamızda çok çeşitli hayvanlar, bitkiler bulunur, canlılar bulunur. Zaten bu bitkileri, çiçekleri, hayvanları çevresinde vermiş. Şöyle incelemek isterseniz görseli yakından tutabilirim size. Evet, sonrasında bize güneşi göstermiş. Evet, dünya güneşin çevresinde dolanır diyor. Doğru. Dünya güneşin çevresinde dolanır. Güneş dünyamızı ısıtır. Güneşin çevresindeki bir tam turu ise tamamlamak için bir yıl sürüyor. Güneşin çevresindeki bir tam turu tamamlaması için bir yıl boyunca dolaşması gerekiyor dünyanın. Ve bu şekilde 365 gün 6 saat boyunca dünya güneşin etrafında dolaşır. Dünya güneşin etrafında dolaşırken gördüğünüz gibi gece ve gündüz oluşumunu sağlar.
Dünyamız güneşin çevresinde dolanırken aynı zamanda kendi çevresinde de dolanır. Kendi çevresinde dolanması ile birlikte gece ve gündüz meydana gelir. Dünyanın kendi çevresinde dolaşması gece ve gündüzü oluşturmasına yardımcı olur. Dünyanın güneşin etrafında dolaşması ise mevsimlerin oluşumunu sağlar. Evet, gördüğünüz gibi güneş dünyadan çok büyük. Yani şuradaki fotoğrafa aldanmayalım, aynı boyutta değiller. Güneş dünyadan çok büyüktür. Evet. Buraya bakalım şimdi de. Dünyanın yaşadığımız bölümü güneş gördüğünde gündüz olur. Güneş sabahları yükselirken güneş doğuyor deriz. Öyle değil mi? Güneş doğduğu zaman gündüzü yaşarız. Güneş battığı zamansa geceyi yaşarız. Bakın burası gece. Güneş batıyor ve gece oluşuyor. Burada dünyanın belli katmanlarını göstermiş. Mesela iç çekirdek, dış çekirdek, manto ve kabuk gibi dünyanın farklı farklı katmanları var. Evet, dünyaya yolculuk başlığı altında yine dünyanın bir fotoğrafını vermiş bize. Dünyada Türkiye dışında da farklı ülkeler var. Mesela Japonya, Avusturya gibi çok farklı ülkeler var. Yani sadece Türkiye yok. Evet, burada bir uzay aracını görüyoruz. Şöyle. Evet, isterseniz bu resimleri sıralayın diye bize söylemiş. Evet, biricik uydumuz Ay başlığında Ay'ı inceliyor gördüğünüz gibi bir arkadaşımız. Bu bizim uydumuz Ay. Şöyle yakından incelemek isterseniz görseli yaklaştırayım. Evet, burada da bir tane roket fırlatılıyor aslında. <clears throat> Şöyle. Burada neler var? Astronotlar var. Astronotlar ne yapıyorlar? Ay'ı inceliyorlar. Ayın böyle üstünde çıkıntıları vardır. Astronotlar giderek ayı incelemesi yapabilirler.
Gökyüzü Gözlem Şenliği adı altında bir fotoğraf var. Gördüğünüz gibi teleskobu olan, dürbünü olanlar gökyüzünü inceliyorlar. Teleskop şu. Teleskobun ne olduğunu öğrenelim. Uzayı incelemek isterseniz bir teleskobunuz olursa inceleyebilirsiniz uzakları. Veya bir dürbünle de aynı şeyi yapabilirsiniz ama teleskopla daha rahat olur. Bu da yıldızımız Güneş. Yani koskocaman. Çiçeklerin açmasını sağlayan, çiçeklerin büyümesini sağlayan, bize ısı ışık veren, bizi ısıtan güneş. Zaten güneşi yaz mevsimlerinde daha fazla görürüz. Kış mevsimlerinde genellikle bulutların arkasına saklanmış olur. Ama hiçbir zaman kaybolmaz. Güneş sistemindeki gezegenlere bakacak olursak Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Uranüs, Neptün, Satürn. Bakın bu gezegenler Güneş'e yakınlıklarına göre sıralanmış. En yakın olan Merkür. Gördüğünüz gibi. Dünya ise 3. sırada. Biz burada yaşıyoruz. Şöyle göstereyim. Biz burada yaşıyoruz. Evet, şimdi hareket zamanı diyor. Bu hareketleri siz de evde deneyebilirsiniz çocuklar. Şöyle yakından gösteriyorum. Evet, burada da dünya ile alakalı bazı bilgiler vermiş. İncelemek veya birinin size okumasını isterseniz şöyle yaklaştırabilirim. Evet, krep, üzüm ve süzme yoğurttan dünya ve ay. Dilerseniz bu tarifi deneyebilirsiniz. Evet, bu da dergide sizden gelenler başlığı altında yapılan etkinlikler. Burada ayın evrelerinin çarkının yapılışını bize göstermiş. Ve bir kuş fotoğrafıyla dergimizi bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki dergide görüşmek üzere. Hoşça kalın.